Porno seni yavaş yavaş öldürüyor. Erkekliğini bitiriyor, hayatını elinden alıyor. Ve sen bu videoda anlatacağım etkilerin farkında bile olmadığın için neden ereksiyon olamadığını, neden hiçbir şey için enerjin olmadığını, neden sosyalleşemediğini merak ediyorsun. Evet, zararsız keyif veren bir şey gibi duruyor. Ama aslında sana en büyük kötülüğü yapan şey porno. Eğer düzenli olarak porno izliyorsan bu videoda sayacağım etkileri ya çoktan yaşıyorsun ya da çok yakın zamanda yaşayacaksın. Ve işin kötüsü de bu etkilerin farkında olmazsan ileride asosyal, kimseyle bir birliktelik kuramayan, bir bağ kuramayan, dışarı çıkmayan, depresyonda birine dönüşeceksin. O yüzden bu etkilerden bazıları seni gerçekten rahatsız edebilir. Ülkemizde maalesef artık tabularımızdan dolayı mı, ayıp diye mi gözüküyor, niye bilmiyorum ama bu gibi konular neredeyse hiç konuşulmuyor. Ne aile içinde ne okulda, gerçekten hiçbir yerde konuşulmuyor. Ve bence bu durum bu konu hakkındaki bilgisizliğimizin en büyük nedeni. Bu gibi konuları, yani bunlar sonuçta hayatın gerçekleri, bunları rahat rahat konuşabilmemiz gerekiyor ki bu konular hakkında bilgilenelim ve göz göre göre hayatımızı çöpe atmayalım. Bu videoda anlatacağım cidden rahatsız edici gerçeklere geçmeden önce pornoyu neden bu kadar çok seviyoruz ve neden bu kadar kolay bağımlı oluyoruz? Bunu anlamamız gerekiyor. Seks yapmak insan beyni için en üst düzey ödüllerden biri, tamam mı? Seks yapmanın amacı genlerini bir sonraki nesile aktarmak ve beynin aslında nihai amaçlarından biri de bu. O yüzden seks çok üst düzey bir ödül. Milyonlarca yıl boyunca atalarımız seks yapabilmek için kendi hayatlarını tehlikeye attılar, statü kazanmaları gerekti, avlandılar. Yani seks gerçekten çok zor elde edilen bir şeydi ve hak edilen bir şeydi. Ama porno izlemek, atalarının elde etmek için bu kadar çok uğraştığı bir şeyi senin sadece 3 tıkla elde etmene olanak sağlıyor. Yani sen bu kadar üst düzey bir ödüle sıfır eforla ulaşabiliyorsun. Ve tabii ki normal olarak bu kadar kolay gelen bir ödülü beynin tekrar tekrar istiyor. Evet, madde 1. Sıfır eforla gelen en büyük ödül. Az önce de dediğim gibi seks insan beyni için en üst düzey ödüllerden biri, tamam mı? Belki günümüzde senin atalarının yaptığı gibi hayatını tehlikeye atman gerekmiyor seks yapabilmek için. Ama yine dışarı çıkman, insanlarla bağ kurman, sosyalleşmen, yani bir enerji harcaman gerekiyor. Ama porno bütün bu süreci ortadan kaldırıyor ve sadece 3 tıkla sen bu hisse ulaşabiliyorsun. Yani beynin öyle zannediyor aslında. Beynin seks yaptığını zannediyor. Ve bu durum beyninde bir ödül elde etmek için çalışman gerekiyor sistemini alt üst ediyor ve beyinde gerçekten çok büyük yanlış düşüncelere yol açıyor. Ve bir süre sonra gerçek hayatta bir hedefe ulaşmak, bir şey yapmak için, efor sarf etmen gereken bir şey için asla gerekli olan o itici gücü ve motivasyonu bulamıyorsun. Çünkü beynin diyor ki ben seks yapıyorsam bir şeyler başarıyorum ki hak ediyorum bu seksi. Çünkü ya seks yapmak, orgazm olmak hak edilen bir şeydi. Ve ben bu ödüle bu kadar kolay bir şekilde sadece 3 tıkla ulaşabiliyorsam Ben salak mıyım? Gideyim dışarı enerji harcayayım, işte vaktimi, enerjimi kaybedeyim. Ben sürekli sadece 3 tıkla bu ödüle ulaşırım o zaman. İşte bu yüzden porno izlemek herhangi bir şey için enerji harcamanı çok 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 zor hale getirecek. Madde 2. Gerçek hayatta tepki verememek. Beynimiz dopamin sistemi sayesinde bütün davranışları öğrenebiliyor, tamam mı? Sen neyden nasıl dopamin aldıysan beynin bunu bu şekilde kodluyor ve sana bunu tekrar tekrar yaptırıyor. Çünkü beyin bir dopamin bağımlısı. Dopamin aldığın her davranışı bir alışkanlık haline getiriyor ki sen onu sürekli yap, sürekli dopamin salgıla. Söylediğim gibi seks yapmak en üst düzey ödüllerden bir tanesi ve bu yüzden seks yaparken diğer birçok hormonla beraber çok yüksek oranda dopamin salgılanıyor. Ama işte sen bu dopamini sürekli ekran başında porno izleyerek salgıladığın için beynin bu sefer ereksiyon olmayı, bu cinsel birleşimi, bu cinsellikte salgıladığın hormonları sadece bu ekranla ilişkilendiriyor. Çünkü sen sürekli bu ekranı izleyerek salgılıyorsun. Bu ekranı izleyerek ereksiyon oluyorsun. Hatta bu konunun bilimsel adı porno kaynaklı erektil disfonksiyon. Yani beynin o kadar alışıyor ki ekran karşısında uyarılmaya. Sen gerçek hayatta biriyle yakınlaştığında bile beynin bu durumu cinsel bir uyaran olarak görmeyebiliyor ve sen ereksiyon olamıyorsun. Çünkü beynin sadece ekran karşısında uyarılmaya alıştı. Coolidge etkisi diye bir kavram var. Bu şu anlama geliyor. Bütün memelilerde var bu arada bu durum. Yani hem insanlarda hem hayvanlarda. Bir erkek yeni bir dişiyle cinsel birlikteliğe gireceği zaman dopamin tavan yapıyor. Yani neredeyse bütün cinsel uyaranları sıfırlanıyor. Çünkü dediğim gibi erkeğin aslında en nihai amacı genlerini bir sonraki nesile aktarabilmek. Farklı bir dişi olayın içine girdiği zaman erkeğin beyninde birden fazla dişiyi dölleyebilme fikri oluşuyor. Genlerini tek bir kişiyle bir sonraki nesile aktarabilecekken şimdi bir şansın daha var, bir şansın daha var, birden fazla şansın var. Ve bu sürekli sende dopaminin tavan yapmasını sağlıyor. Ama işte sen porno izlediğin zaman bu Coolidge etkisini belki 10 kadınla, belki 20, belki 100 kadınla yaşıyorsun. Yani gerçek hayatta asla yaşayamayacağın bir dopamin yoğunluğuna alışıyorsun. Ve bu durum seni hem psikolojik olarak hem de mental olarak bitiriyor. Çünkü sen sürekli bu kadar yüksek bir dopamin yoğunluğuna maruz kaldığın zaman senin normalin bir yerden sonra bu olmaya başlıyor. Ve bu kadar yüksek dopamin seviyesi içinde artık senin daha da fazla uyarılman gerekiyor. Normal hayattaki şeyler seni asla tatmin etmiyor. Daha çok porno izlemen gerekiyor. Daha çok mastürbasyon yapman gerekiyor. Yani düşünsene, dedemin hayatı boyunca gördüğü çıplaklıktan daha fazlasını şimdi sadece Instagram'a girerek 5 dakikada görebilirim. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok ve yoğun cinsel uyarana erişmek Gerçekten beynin alışık olduğu bir şey değil ve insan beyni gerçekten bunun için yaratılmadı. Madde 3. Mükemmelliyet illüzyonu. Şu gerçeği hep unutuyoruz. Porno bir eğlence sektörü, tamam mı? Porno sektöründeki insanlar bu işi para için yapıyor ve ne kadar çok izlenirlerse o kadar çok para kazanacaklar. Ve bu yüzden pornolardaki her şey mükemmel olmak zorunda. Kusursuz vücutlar, üst düzey seks performansları, abartılı tepkiler, pozisyonlar, süreler. Bunların gerçek hayatla uzaktan yakından alakası yok. Emin ol, seks böyle bir şey değil ve kimse böyle sevişmiyor. Ama sen zannediyorsun ki gerçek hayatta da seks böyle bir şey ve böyle olmalı. Ve gerçek hayatta biriyle bir birliktelik kurduğun zaman pornoda izlediğin standartlara ulaşamayınca ya tatmin olmuyorsun ya da sorunun sende olduğunu düşünüyorsun. Bu durumda seni daha da büyük bir boşluğa ve daha da fazla porno tüketmeye itiyor. Çünkü gerçek hayatta o ulaşamadığın ve ulaşman imkansız olan standartları aslında porno izlerken beynin onlara ulaştığını zannediyor ve sen sadece porno izlerken orgazm olabiliyorsun. Madde 4. En güçlü enerjini öldürmesi. Cinsel enerji sahip olduğumuz en büyük, en güçlü enerji, tamam mı? Bizi harekete geçiren, bir şeyleri başarmak, kendimizi geliştirmek, çalışmak için bizi zorlayan şey. Bu konu hakkında yapılan bir sürü deney de var. Yani bu enerji o kadar güçlü bir enerji ki bir insanda veya hayvanda bu cinsel enerjiyi yok ederseniz en büyük hareket kaynağını yok etmiş olursunuz ve o artık kişi ya da hayvan gerçekten şuradan şuraya gidecek motivasyona, enerjiye sahip olmaz. Bu durumun en büyük kanıtı için kısırlaştırılmış herhangi bir hayvanın öncesi ve sonrası halini düşünebilirsiniz. Bu enerji o kadar güçlü bir enerji ki insan bu enerjinin etkisiyle normal zamanda yapmayacağı birçok şey yapıyor. Ve sadece bu cinselliği elde edebilmek için diğer her şeyi, işte kendi öz saygısı, kendi değerleri, kendi sahip olduğu şeyler, her şeyi unutabilecek düzeye geliyor. Çünkü cinsellik olayın içine girdiği zaman başka hiçbir şey düşünemiyorsun. Bu enerji bu kadar güçlü bir enerji. Ve sen bu enerjiyi bir ekran karşısında saniyeler içinde harcıyorsun, çöpe atıyorsun. Sonra ne oluyor peki? Hiçbir şey için bir itici gücün olmuyor. Enerjin, motivasyonun yok oluyor. Hayatta hiçbir şey başarmak istemiyorsun. İşte eğer merak ediyorsan neden tembel olduğunu, neden hiçbir şeyler başarmak istemediğini, istesen bile neden başaramadığını, cevabı bu. Bu cinsel enerji konusu gerçekten çok önemli bir konu. Bizim için gerçekten böylesine önemli yakıt olan bir enerjiyi eğer doğru bir şekilde nasıl kullanacağımızı öğrenemezsek Bu enerji tamamen çöpe gitmiş oluyor. O yüzden bir sonraki videom da bu konu hakkında olacak. Eğer bir sonraki videoda anlatacağım şeyi uygulayabilirsen, inan bana bambaşka bir versiyonunun kilidini açmış olacaksın. Bu yüzden o videoyu da kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsin. Bak şunu sakın unutma. Bu hayatta ya zihnin seni kontrol edecek ya da sen zihnini kontrol edeceksin. Ve bir şeylerin farkında olmak, farkındalık yaşamak kontrolün en önemli ve ilk adımı. Artık sen de pornonun seni nasıl etkilediğinin ve beyninin nasıl ele geçirdiğinin farkındasın ve değişmek senin elinde. Umarım anlattıklarım sende bir şeyler uyandırmıştır. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.